Merhaba, katalog günlüğü sayfasına hoş geldiniz. BİM mağazalarında yedi Şubat itibarıyla geçerli indirimli ve kampanyalı ürünleri birlikte inceleyeceğiz. İşte ürün listesi: Kumtel marka fanlı ısıtıcı beş yüz kırk dokuz lira, Kumtel marka çift yönlü ısıtıcı sekiz yüz doksan dokuz lira, Kumtel dikey ısıtıcı bin beş yüz doksan lira, Kumtel Keysart ikili Türk kahve makinesi dört bin dört yüz doksan lira, Kumtel mini fırın bin yedi yüz doksan lira, çay makinesi bin iki yüz doksan lira, kara el mikseri altı yüz doksan lira, Hiferşaç şekillendirme makinesi iki bin dokuz yüz doksan lira, Heyferşaç kurutma makinesi beş yüz doksan dokuz lira, Rexon marka şarjlı saç sakal tıraş makinesi üç yüz yetmiş beş lira, şarjlı saç sakal tıraş makinesi üç yüz yetmiş beş lira, üç bin iki modeli ve kulak burun bakım seti yüz doksan dokuz lira, Trax marka göz bölgesi masaj cihazı yüz elli dokuz lira, Trax marka ayak masaj cihazı iki yüz on dokuz lira, elektrikli kirpik kıvırıcı doksan dokuz lira, T C L marka elli beş ekran dört K Ultra H D Google T V yüz altmış dokuz doksan lira, Ditsu marka elli ekran Google T V yüz dokuz sıfır sıfır lira, T C K marka kırk üç ekran Full H D Android L E D T V yüz on dokuz doksan lira, Ditsu otuz iki ekran T V üç bin dokuz yüz yetmiş beş lira, akıllı bileklik yüz altmış dokuz lira, Bluetooth kulaklık iki yüz otuz dokuz lira, gece lambası doksan dokuz lira, fenerli nostaljik radyo yedi yüz doksan dokuz lira, mini hoparlör üç yüz elli dokuz lira, powerbank beş yüz doksan dokuz lira, seyahat kablo seti iki yüz kırk dokuz lira, oyun çadırı iki yüz doksan dokuz lira, rüya evim oyuncak seti iki yüz elli dokuz lira, kıyafet giydirme oyunu yüz on dokuz lira, aktivite kitapları yirmi dokuz lira elli kuruş, on iki otuz altı ay bebeğim konuşuyor kitabı iki yüz yirmi dokuz lira, hikaye kitapları otuz dokuz lira elli kuruş, renkli kalemli boyama kitabı otuz iki lira elli kuruş, Sonic kırtasiye seti elli dokuz lira, silgi seti yirmi dokuz lira elli kuruş, kırtasiye seti altmış dokuz lira, masa üstü kalemlik doksan dokuz lira, çıkartmalı boyama defteri elli dokuz lira, peluş mektuplu ayı üç yüz yirmi dokuz lira, peluş kalp yüz yetmiş dokuz lira, oyuncak çamaşır makinesi ve seti iki yüz doksan dokuz lira, oyuncak elektrikli süpürge üç yüz doksan dokuz lira, oyuncak eğlenceli kumbara yüz doksan dokuz lira, oyuncak ten istasyonu iki yüz dokuz lira, oyuncak futbol sahası yüz doksan dokuz lira, oyuncak penaltı oyunu yüz dokuz lira, kurbağa denge oyunu yüz on dokuz lira, metal robota dönüşen araba yüz yetmiş dokuz lira, blok oyuncaklar altmış dokuz lira, kafesli dinozor çekici yüz doksan dokuz lira, ahşap domino yüz elli dokuz lira, X kutu oyunu doksan dokuz lira, kuaför oyun hamuru seti yüz kırk dokuz lira, kinetik oyun kumu altmış dokuz lira, tahmin etme oyunu elli dokuz lira, oduncu gömlek iki yüz kırk dokuz lira, pijama takımı kadın iki yüz doksan dokuz lira, dagı pijama takımı erkek dört yüz seksen dokuz lira, dagı pijama takımı kadın dört yüz altmış dokuz lira, Velsoft sweatshirt erkek iki yüz kırk dokuz lira, Velsoft sweatshirt de kadın iki yüz kırk dokuz lira, terlik kadın doksan dokuz lira, terlik erkek altmış dokuz lira, kığılı slim fit erkek gömlek üç yüz doksan dokuz lira, sweatshirt üç yüz doksan dokuz lira, regular fit gömlek üç yüz doksan dokuz lira, tam fermuarlı polar üst çocuk iki yüz yirmi dokuz lira, tam fermuarlı polar üst erkek iki yüz doksan dokuz lira tam fermuarlı polar üst kadın iki yüz doksan dokuz lira tek kişilik nevresim seti beş yüz altmış dokuz lira çift kişilik nevresim seti altı yüz doksan dokuz lira yastık kılıfı doksan dokuz lira ikili erkek ayakkabı üç yüz seksen dokuz lira kadın ayakkabı dört yüz yirmi dokuz lira örme patik elli beş lira kol saati ve bileklik seti iki yüz yirmi dokuz lira kadın çanta yüz doksan dokuz lira kadın cüzdan seksen dokuz lira akrilik battaniye tek kişilik iki yüz doksan dokuz lira çift kişilik üç yüz altmış dokuz lira tivi battaniye yüz elli dokuz lira kırlent kılıfı elli dokuz lira yüz havlusu elliye yetmişmiş yetmiş beş lira otuz a elli santim otuz dört lira elli kuruş kağıt ipli çanta kiti iki yüz kırk dokuz lira mutfak havlusu otuz dört lira elli kuruş çekmece düzenleyici yüz elli dokuz lira fırça düzenleyici doksan dokuz lira makyaj organizer altmış dokuz lira vakumlu saklama kabı beş yüz elli milim yirmi bir lira elli kuruş bir virgül iki litre otuz iki lira elli kuruş bir virgül yedi litre otuz dokuz lira elli kuruş rendeli mikser kabı yüz seksen dokuz lira narenciye sıkacağı seksen dokuz lira telefon tutucu on bir lira mandal seti otuz iki lira saplı gırgır altmış dokuz lira saplı faraşlı fırça yetmiş beş lira bas aç çöp kovası yüz doksan dokuz lira kaymaz banyo taburesi seksen dokuz lira fırça sabunluk seti doksan dokuz lira kahvaltı seti on iki parça altı kişilik beş yüz doksan dokuz lira yuvarlak çerezlik dörtlü yüz kırk dokuz lira porselen seti yüz altmış dokuz lira alüminyum döküm tava üç yüz doksan dokuz lira tencere seti dokuz parça bin sekiz yüz doksan lira alüminyum döküm karnıyarık tencere beş yüz doksan dokuz lira borosilikat kupa yüz doksan dokuz lira borosilikat pipet ve fırça seti sekiz parça elli beş lira cam kupa altılı yüz otuz dokuz lira cam ayaklı kase altılı yüz altmış dokuz lira cam latte kupası üçlü doksan dokuz lira semaver çay bardağı üçlü doksan dokuz lira meşrubat bardağı dörtlü yüz kırk dokuz lira su bardağı dörtlü yüz otuz dokuz lira mantar kapaklı sürahi yüz kırk dokuz lira kapaklı saklama kabı üç yüz yetmiş beş sisi kırk beş lira kapaklı saklama kabı üç yüz on beş sisi otuz beş lira dekorlu meşrubat bardağı kırk dokuz lira meyve bıçağı üçlü yetmiş dokuz lira. BİM mağazalarındaki indirimleri kaçırmamak için diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Ayrıca katalog günlüğü sayfasını takip edip bildirimleri açarak güncel fırsatlardan anında haberdar olabilirsiniz.